Mol gebelik yani üzüm gebeliği normal gebeliği taklit eder. E, gebeliğin erken dönemindeki bulantı, kusma, halsizlik gibi belirtiler görülebilir. Eğer bu gebeliğin erken döneminde anne adayı doktor muayenesine gitmezse mol gebelik ilerler ve vajinal kanama ile belirti verir. Bu nedenle gebeliğini tespit eden her anne adayı mutlaka erken dönemde bir doktor kontrolüne gitmelidir. Mol gebeliğin iki türü vardır. Tam mol, e, komplet mol ve parsiyel mol, kısmi mol. E, komplet molde en sık vajinal kanama ile başvurur hasta. Muayenede rahim büyüklüğü normalde e, olması gerekenden daha büyüktür ve rahim daha yumuşaktır. Yumurtalıklarda tekolutein kistleri dediğimiz kistler görülebilir ve gebelik hormonu, kanda baktığımız gebelik hormonu olması gereken değerden çok daha yüksektir. E, hastada aşırı bulantı, kusma olabilir ve ultrasonda bizim kar yağdı manzarası dediğimiz veziküllerin tipik görüntüsü izlenir. E, parsiyel mol ise e, sıklıkla düşükle sonuçlanan bir gebeliğin kürtaj materyalinin histolojik olarak incelenmesi sonucu tanı konur. E, nadiren ultrasonda gebelik mevcut iken e, plasentada yani bebeğin eşinde kistik boşluklarda görülebilir.